Bizim şey orada oturuyor işte. Cumhuriyet Mahallesi'nde oturuyor Berkay. Ama yaşlı büyük onun. Araba da verdim.
Aşkım araba bu.
Biraz şüpheli yaklaştım abi. Acaba alıp aldım satarken nasıl olur?
Ya. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hemen alacağım satacağım.
Urban mı olur?
Yok, alacağım satacağım.
Abi çok iyiymiş araba yalnız ha.
Yok abi öyle değil. Ben bunu
Anahtarsız giriş çalıştırma her şey var arabada.
bilmek için. Yoksa biliyorsun.
Full bir araba.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, huzuru hepimizin üzerine olsun inşallah. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber bir Fiat Egea sürüş videosuyla karşınızdayız inşallah. Ee, videomuzda ne yapacağız? Ee, onu söyleyelim öncelikle. Videomuzda arkadaşlar arabamızı süreceğiz. Uzun yol deneyimlerimizi sizlerle beraber göreceğiz inşallah. Şimdi kardeşim çok fazla telefona bakmana gerek yok. Ee, şey yapsan yeterli. Tutsan yeterli. Kardeşimi getirdim arkadaşlar. Videoyu beraber çekiyoruz. Ee, yardımcım olmadığı için. Şimdi eve, eve doğru bir uzun yolculuk yapacağız. kırk kilometre bandında bir yol serüvenimiz var. Ee, giderken on dakikalık periyotlarla çekeceğiz ve en sonunda da uzun metrajda bir e, video çıkartacağız arkadaşlar. Yakıt tüketimi, işte giderkenki deneyimlerimizi sizlerle paylaşacağız ve bir yıllık bu süreçte serüvende bu araba bizdeydi. Ee, bir dört Egea'nın sıfır olarak almak mı mantıklı, ikinci el mi mantıklı? Ee, bunlar hakkında konuşacağız arkadaşlar. Yakıt tüketimi olarak şu ana kadar bu araba bizi e, üzmedi. Ortalama şehir içi hiç uzun yol yapmadığım için şehir içi olarak arkadaşlar e, on litrelik bir tüketimimiz var ve araba henüz rodajdan çıkmış durumda değil. üç bin kilometredeyiz. iki bin dokuz yüz otuz altı kilometre arkadaşlar şu an arabamızın kilometre değeri. Ee, ve bu arabadaki e, en belirgin noktalardan bir tanesi arabanın kesinlikle vites aralıkları e, düşük olması arkadaşlar. Buradan bir gün ters yöne gireceğim diye korkuyorum aslında ama arabayı devirli kullandığınız zaman aslan gibi gidiyor arkadaşlar. Bu noktada, bu noktada kimse bunu yadırgayamaz. Bakın mesela üç bin çok hızlı gidebiliyor yani araba ama devrini aldıracaksınız arabaya. Ee, ben de böyle kullanmayı çok sevmem. Böyle aşırı hızlı gideyim, şöyle kullanayım, böyle kullanayım huyum olmaz çok fazla. Ee, kesinlikle bunu söyleyelim. Tamamen arabadan istediğiniz performansa göre. Bu adam ne yapıyor ya? Allah cezanı vermesin.
Ben de diğer tarafa girecek sandım ya. Aslında benim hatamdı ama adamın o yöne döneceğini kestiremedim. O da çok hızlı bir şekilde öne geldi. Arabadan almış olduğunuz veriyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar kesinlikle. Ee, bunu söyleyelim. Bu arada burada radar olması gerekiyor. Bu yüzden, e, hız sabitleyiciyi seksen alıp devam edeceğim. Herhangi bir problem olmasın diye. Şu anda yakıt tüketimimiz on litre. Ee, o şeyin içinde ben biraz dolandım. Gidip video çektiğim yerin içinde dolandım. Ee, otuz kırk kilometre arasında gidip geldiği için, e, yakıt tüketimi o yüzden biraz artmış olabilir. Şu an on nokta dörttü, on nokta iki oldu. E, bir tık düşürmeye çalışacağız bunu. Kaç dakikadır araba açık? yirmi dakikadır araba açık. Ortalama mesafemde on kilometre olmuş. on kilometre orada bir sürmüştüm ben içinde, gezinmişim. Ee, ortalama hızım da yirmi kilometreymiş. yirmi kilometrede verisi on litre arkadaşlar. Şu an, e, artıyor işte bu giderek. dokuz nokta dokuza düştü mesela. Biz sağ taraftan yardıracağız arkadaşlar. Ee, tüketimin düştüğünü de göreceğiz. on dakika olduğu zaman söyle kardeşim, ona göre diğer videoya geçiş yapalım. Çünkü parçalayarak bu video atacağım. Sonra da toplam uzun metrajlı bir video olacak diyebiliriz. Şu motor biraz tehlikeli ama şöyle biz bir geçelim. Motor ne tarafa dönecek acaba? Ama oraya da dönüyor. En korktuğum nokta motorlara dikkat etmek lazım. Of, çok hızlı girdim ve hiçbir sıkıntı olmadı. Bayağı bir döndüm yani böyle. Hızlı bir giriş yaptığımı düşünüyorum. Şu an dokuz nokta beş arkadaşlar tüketim. Öndeki araba çok yavaş. Fren yapalım. Sola sinyalimizi çakalım. Şöyle çıkalım. Şöyle orta şeride geçelim. Sabitleyicimizi açalım. seksen beş yapalım. Azıcık bir de seksen beşte gidelim. Sonra yüz kilometreye çekip altıncı vites atacağım. Ee, bir de öyle süreceğiz. Yani bir de top speed de yapabilirim. Böyle hızlı bir gidiş de yapabilirim ama gerek yok. Bir tüketimi görelim ne kadar olduğunu. Ee, aslında bunu yüze çekelim arkadaşlar. Az hızlanayım ben beşinci viteste.
Hızlandı. Şimdi altıncı vitese çekti. yüz kilometre sabit. yüz de gidelim. Şu an yüz kilometre hızla gidiyorum arkadaşlar. Yakıt tüketimim dokuz nokta bir. Anlık tüketimim de ee, dokuz nokta bir. Anlık tüketimim şu an büyük ihtimalle beş litre falan. Hız sabitleyici devrede olduğu için. Şu an takribi olarak beş litre falan yapıyor. dokuz litreye düşürdük arkadaşlar anlık tüketimi. Arkadan biri selektör ata ata geliyor. Sağ şeride geçelim. Madem çok hızlısın geç abi. Hyundai i yirmiymiş arkadaşlar araba. Arkasında da Passat. Çok fena bir şekilde kovalıyor. Şu an sekiz nokta sekize düşürdük yakıt tüketimimizi. yüz kilometre hızla devam ediyoruz. Kaç dakika oldu kardeşim?
Altı.
Tamam, güzel. Arkadaşlar e, sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. E, anlık yakıt tüketimi sekiz nokta yedi. E, bu gitgide düşecek. Bu yoldaki mesafe arttıkça e, gitgide düşecektir. Ben biraz bu içeride gezintimden dolayı böyle arttırdım biz bunu. E, kesinlikle yani insanların söylediği gibi e, yok kaç litre, on bir litreden aşağı düşmüyor gibi bir söylem duydum ben. E, kesinlikle öyle bir şey söz konusu bile değil. E, yakıt tüketimi uzun yolda gitgide düşer bu. E, ve ben bu arabayla emin olun şehir içinde de çok uzun kilometreler yapmadım. E, bu yüzden tüketimim benim biraz fazla. E, buna nazaran bu doğrultuda arabadan ne istediğinizi bilerek sürmeniz gerçekten önemli bir değer katıyor. Şu an anlık yakıt tüketimim altı litreymiş benim. altı şu an sekiz oldu. Hafif bir rampa oldu. sekize geldik şu an. Düzlüğe geldim. Şu an geri altıya düştü arkadaşlar. Tüketimim de ilk konuştuğumuzda videodayken on nokta altı idi büyük ihtimalle. Şu an sekiz nokta dört litreye kadar tüketimi düşürdük. Evet, gidelim. Ya aslında tamamen bu arabadan ne istediğinizi bilmekle alakalı bir şey arkadaşlar. Ee, buna göre bilerek arabayı sürürsünüz, sürerseniz, e, bunlar önemli detaylar diye düşünüyorum. Ve rampada kesinlikle bayıl.
Ama gitmeme gibi bir durum yok. Şu an gerçekten çok dik bir yokuş çıkıyoruz ve altıncı vites iki bin beş yüz devir. Aslında buradan gitseydim iyiydi ben. Neyse şu beyazın önünden döneyim ben. Çok da hızımı kesmek istemedim arkadaşlar. Şöyle cruise kontrolü iptal edelim. Eve doğru geçiyorum ben. Şu an tüketimim sekiz nokta dörde kadar düşmüş arkadaşlar. Bu gayet güzel bir değer. Evet. Biz bu taraftan gideceğiz. Şöyle de gireceğiz. Şöyle duracağız. Arkadaşlar, e, geri kaçırma yokuş kalkış desteğimiz bu arabada mevcut.
On dakika oldu.
Abicim ne yapıyorsun? Gözünün yağını yiyeyim. Göz göre göre çarpacağım bize. otuz iki A C sıfır yetmiş. Vallahi göz göre göre çarpıyor da. Tamam, videoyu burada kapatalım. Allah'a emanet olun. Sevgi ve sağlıcakla kalın inşallah.